Cumhurbaşkanı Erdoğan fındık fiyatlarını açıkladı. Üreticiler o fiyatları sevinçle karşıladı.
%50 sağlam iç esasına göre Giresun kalite kabuklu fındık için Toprak Mahsulleri Ofisimizin kilogram alış fiyatı 22,5 liradır. Levant kalite kabuklu fındık için ise bu fiyat kilogramda 22 liradır.
Kıymetli fındık üreticileri, bu akşam müjdeli haberi aldık, gözümüz aydın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan fındık alım fiyatlarını Beştepe'deki kabine toplantısının ardından vermişti. Üreticiler sevince boğuldu.
İnanıyorum ki bu fiyat aşağı değil daha yukarı çıkacaktır. Üreticiye sahip çıktığı için tekrar Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederim.
Fındık üreticileri haberi akşam saatlerinde aldı. Fiyatları duyan telefona sarıldı, arkadaşına müjdeyi verdi. Uyarılar da oldu.
Temo'nun verdiği fiyat, alacağı fiyat olduğu için tüccar artık 50 kuruş yahut da 50 kuruş fazlasını alır, onu bilemem. Ama normal, güzel.
Bizim bir de üreticilerin bir şeysi var. Acele etmesinler. Hemen acele edip pazara indiriyorlar hepsi. Ondan sonra bu tüccarın vicdanına kalıyor.